Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi ne mi yapıyoruz? Abi bugün yol yapıyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hepinizin gerçek hayatta falan yolları olur. Yani gördüğünüz gibi size şöyle gösterdiğim yollar falan olur. Ben test için bunu böyle koymuştum aslında. Ve yollara devam edeceğim arkadaşlar. Bu yollar şehirler yapacağım. Şehirlere giden yollar yapacağım. İlk şu iller gelecek arkadaşlar. Bolu Gerede gelecek arkadaşlar. İlk İstanbul, Ankara gelecek ve bunlardan başka maalesef ilimiz gelmeyecek. Ama bir dahaki zamanlar il gelecek. İsteyenler olursa arkadaşlar il, o illeri de yapabiliriz. Şimdi buradan bir Bolu'ya ay şey yazalım. Yol yazalım. Yol abi yazdık. Gördüğünüz gibi yolumuz çıktı. Şimdi bizim full yolla işimiz var arkadaşlar zaten. Girdik gördüğünüz gibi. Allah abi niye girmiyorsun? Tamam, bizim aldığımız yol neydi? Asfalt yoldu. Evet, aynı buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buydu bizim yolumuz. Gördüğünüz gibi şöyle hemen çekelim. Hoppa. Bu hareketi yaparsan olur abim babam ya. Hareket zor olabilir ama bunu şey yapacağız artık. Git git. Zorlaşacak ama sizin için kanalıma bak video çekiyorum sizin için. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın gençler. Evinize basarım. <laughs> Abi şu yolların dengesizlikleri oluyor abi. Onlara bir şey yapamıyorum. Çünkü genellikle dengesizlikler olacak diye biliyorum. Hemen şuradan da bir asfalt yol alalım abi. Sen gel bakayım buraya güzel yolcum. Gel abi sen de şuraya. Allah ben niye aldım? Sen şu köşeye geç. Abi şimdi bunu buraya hizalamamız lazım için şuraya şuraya öyle bir koyalım ilk önce. Böyle bir gelelim baba. Abo buraya boşluk kalmış la. Abi burada biraz boşluk kalmış arkadaşlar. Şurada bak abi, mouse'un faresini döndürdüğüm yer. Baba gel sen şöyle iyi. Allah, zeminin içine niye gidiyorsun dayı? Bu biraz yükselmeyi istiyor. Aynen öyle. Bir tık indirirsek oldu baba. Baba oldu. Güzel oldu. Şimdi altta zeminimiz var. Hepinizin gördüğü gibi alttaki zemini yapacağım şimdi. Alttaki zemin biraz sıkıntılı. Zeminimizi hemen yukarı çıkarıyoruz arkadaşlar. Hoppa baba, bu zemini biz emeklerimizle yaptık ya. Uzun zamandır video gelmiyor sayılabilir arkadaşlar. Daha 2 gün 3 gün oldu da gelmiyor video. Normalde her gün video gelmesi lazım. Hemen babam şunu buraya böyle koyalım. Hoppa, yukarı mı çıksak abi böyle? Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyorum. Çık çık çık. Abo biz bayağı yukarı çıkarmışız lan bu çimi. Şimdi ilk arkadaşlar hangi yol yapacağım diyenler olmuş. İlk önce arkadaşlar bu şey yapacağız. Gerede Bolu yapacağız arkadaşlar. Gerede Bolu, zaten Bolu'yu bilenler vardır. Gerede Bolu'nun ilçesi falan. Bak oy baba çok iyi oldu lan. Şu zemine bak arkadaşlar bakın. Full emek baba, full artı full havale. Yani full artı full havale yani emek dayı. Baba emeğimizi veriyoruz ya. Bizim emekler tükenmez. Evet abi mouse bir dondu da oyun yükleniyor herhalde şu an. Evet aynen, biraz daha bu çekilmek istiyor. Şuradan ne olur kanalıma abone olup like atın dayı. Bak emek yapıyoruz. Emeğimiz var, emek. Aa bu iyi mi de dayı? Babam şurayı boş bıraktık ya.
Zeminin buraya gelmemesi lazım şimdi. Bu zemin buraya gelirse olmaz. Şöyle küçük bir ufaktan şey yapacağım. Tamam babam, bu oldu. Mükemmel oldu. Tamam, sakin. Mükemmel. Mükemmel abi, mükemmel. Mükemmel diyorlar yani, mükemmel diye. Aha, aynı onun gibi. Asfalt yol bir tane daha alıyoruz. Bir tane yol da buraya koyuyoruz abi. Hani şurada bir birleşim vardı ya, orayı yapmak için koyuyordum ben şimdi. Evet, koyduk arkadaşlar. Mükemmel oluyor baba. Mükemmel oluyor dayı. Yollar yamuk olacak ama o da tabii olsun abi. Yani biz öyle o kadar çok mu emek verelim diyeceğim de abi bu yollar aynı yerde olmayacak. Büyük bir hata yapmışız. Bunu düzeltmemiz lazım. Hemen. Gel abi. Baba sen gel buraya. Dur getir, çekeceğiz bunu buraya. Aynen abim. Aynen abim. Aynen abim diyorum arkadaşlar. Hoppa baba, şu yoldan bir tane daha koyacağız şimdi. Niye diğer tarafa ekledi gördünüz mü? Diğer tarafa ekledi. Baba ben seni biraz indireceğim. Kusura bakma. Bak. Aslında var ya, deminkine de böyle bir taktik uygulayabilirdim de. Oy, 0'a 0 abi, baksana bir yamukluk bile yok var diyeceğim, varmış arkadaş. Neyse arkadaşlar, boş verelim, biz devam edelim yahu babacığım. Devamında fayda vardır ha. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir yamukluk var. Dayı bunları düzeltecek değilim ya. Vallahi cidden yani öyle kolay zannediyorsunuz da arkadaşlar, bu düzeltilecek kadar değil. Kolay değil. Kolay zanneden arkadaşlarımız iddiaya girin o zaman. Gelin. İddiaya girmeyelim şimdi, tamam boş ver. Ah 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 arkadaşlar, eskiden yaptığım bir şehir vardı abi babam. Ah be abi, üzücü işler acısıydı. Abi demek istemiyorum, üzülüyorum, şehir yaptıydım emeklerimle ama bir şey fark etmedi baba. Şöyle göstereyim mi size? Aha, bura olmuş mu? Biri üste kalkmış abi. Ben bunu biraz indireceğim arkadaşlar. Oldu mu? Abi bu yolları niye dengesiz? Niye bunlar dengesiz oluyor? Neyse, bunlar önemli değil. Tamam abi, şimdi buraya zaten şehir yapacağız arkadaşlar. İlk Bolu'yu yapacağız dediğimiz için Bolu'yu yapacağız. Geldik. O yol abi mükemmel oldu. Arkadaşlar bu yol bariyeri nereden oluyor? Ben bunu bilmiyorum cidden. Şimdi yol yine asfalt yolumuzdan alıyoruz abi. Baba geri ekleme yapacağız. Mouse sığmıyor ya. Mouse sığmıyor ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Selamünaleyküm. Mouse sığmıyor babam ya. Niye mouse sığmıyor? Kardeşim mouse sığar mısın kardeşim? Sığar mısın? Sığar mısın diyorum. Sığar mı anlıyorsunuz arkadaşlar? Sığar değil. Sığar mısınız diyorum. İkiniz sevmediniz mi birbirlerinizi? O zaman sevmediyseniz benim sorunum değil. Uy, o da bu sefer en iyileri oldu lan aralarında. Dur. Bu.
Vay. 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 Nasıl? Arkadaşlar nasıl? Abi çok iyi yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size ilk bir küçük bir tanıtım yapayım dedim. Gördüğünüz gibi ben böyle yolların devamını getiriyorum. Yol yapıyorum şu an gördüğünüz gibi. Abi çok iyi yapıyorum şu an. Aa, bir tane arabamız da burada. Araba ne yapıyor? Bugatti mi la bu? Bugatti'ye Refe'ye Firiyon. <clears throat> Boş ver abi. Evet. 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 Güzel oluyor. Şimdi şu zeminin aynısını bulmamız lazım. O yüzden arkadaşlar şuradan şu asfalt yolumuzu da koyalım. Baba sen buraya geleceksin. Senin yer bura. Gel. Gel gel gel, boşluğa gitme. <coughs> Müzik dinleyince ben de. Baba bunu buraya koyduk. Oo abi mükemmel bir yollar yapıyoruz dayı. Biz yolların ustası kim? Mahmut Erdem. Mahmut baba. Ay oğlum. Aa yolları düzleştirdim lan. Arkadaşlar yollar düzleşti. Ufak ufak şunlardan var da bunlar hiçbir şeye yaramaz yani. Bir şey olmaz onlardan. Baba mükemmel yaptık. Yemin ederim arkadaşlar. Bakın da kanala abone olun lan. Kanala abone olun ne? Bak görüyor musun? Oğlum çok iyi yaptım lan. Ben demin niye yapamadım da şimdi yapıyorum? Dayı, o zaman kaldıracağız mı bunları böyle? Aa yöntem buymuş ya lan. Oğlum biz niye beceremedik lan? Abi oyun bir gitti. Tamam abi bu zaten oluyor. Dayı biraz yana kaydıyacağım da herhalde bunlar eşitlenmiyor. Nasıl oldu? Biraz bunda çıkıntı var. Bunu biraz aşağı indireceğim değil mi? Aa iyi. İyi. Uzun yol var mı ki ya? Bunu da mı indirelim? İyi bunu da indirelim madem. Madem diyecektim daha inmiyor bunların ikisi de. Aynı olmuyor yani. Hoppa. Abi niye olmuyor? Bura değişik oldu. Burayı ben bir düzeltirim video sonrası. Evet. Mükemmel ilerliyoruz. Neyse bu yamuklukları sonra düzeltiriz. Şimdi biz yolları döşemeye geçelim. Abi bak sen biraz kaymışsın buraya. Böyle olmaz babam. Böyle olmaz. Sen şöyle biraz geç. Tamam. Sen geçtin mi? Altı alalım seni. Siz şuradan ben sizi sırtınıza yaslarken izlerken şuradan kanala abone olun abi. Hemen şuradan bunu yaklaştırmamışız. Bir... Arkadaşlar şimdi anladım hatamızı. Biz yaklaştırmadan yapıyormuşuz. Çünkü normal yolun bir sıkıntısı yokmuş. Aa, çünkü anladım abi. Çünkü eski şehirlerimi yaptığımda anladım. Çünkü ya abi bunlar olacak tabii ya. Bunları yapar. Bunlar olacak. Başka çare yapamazsın. Bunlara başka çare yok abi. Böyle yapsam bayağı büyük bir çıkıntı oluşuyor. Aa, bu Lambo biraz yukarıda kaldı. Lambo şimdi seni şuraya şöyle bir alalım dayım.
Tamam aman yolları şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yine bak burası iyi mesela. Bura biraz yine kaymış. Öbürküne göre bayağı kaymış arkadaşlar. Bayağı kaymış, bayağı kaymış. Neyse. Evet, en son bu yolu düşüyorduk. Hemen bu yolumuzu da yapalım abi. İstanbul geliyor bayağı babam. İstanbul Bolu. İstanbul Bolu beni bekle. İstanbul Bolu beni bekle. Yapıyoruz, tamam mı baba? Güzel olacak bence. Tamam, bu dengesizlikler bu çim tarafında olabilir. Çim zaten burayı göstermiyor ya şu o çıkıntıları göstermiyor zaten arkadaşlar. Şehir yapıyoruz. Hoppa abi, bilgisayardan oynuyorum bu sefer. Tabletten yapıp yapma şeyi yok zaten, biliyorsunuz hepiniz. Sabitledim tableti abi. Sizin için video çekmez miyim dedim. Sizin için tabii ki de video çekerim dedim. Lan oğlum. Sizin için video mu çekmeyeceğim lan? Ama like abone atın lan. Allah Allah. Hiç sevmiyorum bak ha, atmıyorsunuz. Tamam abi, yanlış anlamayın yahu. Yanlış anlamayın ya. Üzülmeyin yahu, şaka yaptım yahu. Takipçilerimi ben üzer miyim yahu? <laughs> Her şeye yahu diyorum abi. Benim bu yol fazla mı çıktı? Abi yol fazla mı çıktı? Kim diyor lan? Biri bir şey yazdı arkadaşlar. Boş ver. Biri herhalde bir şey mi izliyor lan? Beni mi izliyorsun? Ah, ah. <clears throat> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Kendin gidebilirsin. Kendin gidebilirsin. Ahmet'e söyleyebilirsin. Olabilir burada. Benim işim var diyebilirsin. Şeylere yani arkadaşlar. Bahanelere. <laughs> Mesela böyle bahaneler yapılmaz abi. Ben kendin gidebilirsin bahaneleri. Abimle gidebilirsin bahaneleri. Yapılmaz. Altına edersin bahaneleri. Ben ne saçmalıyorum dayı ya? Ben ne diyorum dayı? Dayıcım şimdi sen güzel yolcum. Beni sinir etme abim. Abim zaten bak boynum kırıldı şu videoyu çekmek için. La arkadaşlar şu an ben ters oturuyorum. Ben kendimi göstereyim mi? Oturuş şeklime bak Allah aşkına bak. Arkaya doğru. Yani. Bir alıp verin aboneleri like'ı ya. Verin ya. O kadar abi boynumu büküyorum. Bir like atsanız bile yetiyor bana ya. Olmaz emmi oluyor, olmaz ya. Emmi oğlu like'larınızı ateşleyin ya. O kadar yol yaptık ya. Şuna bak abi. Şuna bak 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 bak. Hop Recep oğlan. Recep Recep Recep. Arkadaşlar GTA 5 serisi gelsin mi? Ama gerçi PlayStation şey bozuk. Doğru ya. Bunu yaptık böyle. Eşitlememiz lazım. Biraz ileri alalım seni. Oldu. Tamam. Tamam gel geri. Abi ben şu hizalamaları biraz yakıyor beni yahu. Dayı sen biz bunu büyük mü yaptık arkadaşlar yoksa eşit miydi bunlar? Bunlar çime zaten bağlıydı. Geç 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 baba geç geç, sen de oraya geç, tamamdır. Dur işaretledik işaretledik işte.
Abi bu böyle olmayacak. Ben bunu o zaman şey yaptım. Ve selam ve selam. Oo güzel oldu abi. Ay nereye? Burayı abi, bura biraz şey olmuş. Bu biraz altta olmuş. Bunu yükseltme şansımız var. Yükselttik, güzel oldu abi. Güzel oldu, güzel oldu. Mükemmel oldu. Gördüğünüz biraz kasmalar oluyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, yoruluyoruz ve işlere devam ki babam. Şu yolları bir düzelteceğim arkadaşlar. Şu çıkıntıyı bir düzelteyim değil mi baba? Dur buradaki çıkıntı. Aa, bunu biraz aşağı indirmemiz lazım. Doğru. He, bu sefer oldun bak. Bu sefer oldun, aferin, beni kırmadın yol. Arkadaşlar tabelalar da geliyor. Bak abi tabela bile yaptım sizin için. E5 tabelası yani. Yol tabelası, E5 tabelası. Bilgisayarı olan herkes bence yapsın abi. Ben size tavsiye ederim. Güzel bir şey. Canınızın sıkıntısı falan gidiyor. İstediğiniz sadece bu yol tasarımı değil baba. İstediğiniz tasarım var reis. İstediğiniz tasarımlardan var. Abi bunu ben geriye sokacağım çünkü yol dengelensin. İstediğiniz tasarımlar, evler yapma, şehirler yapma tasarımı. Şimdi gidiş geliş yol yapacağız. Arkadaşlar bariyer ne yapacağız biz bariyeri ya? Bariyer bulamıyorum şu an. Zemin memin de koyalım. Dur bir saniye, altımıza zemin koyalım. Hemen şöyle silelim abi. Zemin de yazamıyoruz ki. Biraz tablet engellediği için. Yani eğer Z yazıyor, zebra yazıyor arkadaşlar. Biz zemin arıyoruz baba, zemin. Zemin. Girdim. Zemin ot gelmesi lazım. Ot. Otlu çimende zemin, evet gördüğünüz gibi geldi. Ben de şöyle oturayım. Çimende zemin hoş geldin. <laughs> Evet. Abi çimenimiz böyle. Bunu büyütme şeyi de vardı aslında. Şu sağdaki gibi büyüteceğim şimdi ben bunu, merak etmeyin. O iş bizde. Bir şey yapıyorduk ama neyle büyüyordu? Ben biliyordum, dur dur. Çimler eşit mi abi? Şimdi çimler eşit sayılır. Bu beton ne la? Sil abi bunu. Lan beton sileceğime niye bunu siliyorsun? Arkadaşlar ben bir şey demiyorum ya. Allah'tan zemin burada duruyor, yoksa yazmakla uğraşacağım ha. Evet gel abi. Oo var ol, tamam. Bunu bir de uzatacağız şimdi. Editör müydü? Editör yok. Editör fazla farklıydı. Bu betondu. Part vardı. Bu da bu zaten bize yaramıyor. Abi neydi ya bizim yaptığımız şu şey? 3D 3D dediği şey miydi? Dur dur yükleniyor. Ha bu farklıymış, boşver.
Aa, aha, aha, tamam bu ama şu bir beton çıksa bir gitse şu ortalıktan. Aha buldum. Baba bak zeminde böyle uzatılıyor işte. Bu kadar kolay. Ama arkadaşlar yolda bu olmuyor. Yolu deniyorum arkadaşlar, tamam mı? Yol büyüyor. Yani bu küçüklükte durmuyor. Büyük yolda yani dev gidecek kadar yapıyorum bunu. Büyü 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 büyü, sen oraya kadar git. Tamam abi, siz ikiniz orada kalın. Bu yol buradan böyle gidecek baba. Güzel yapıyoruz. Güzel yapıyoruz. Güzel yapıyoruz abi. Sonuna kadar hakkımız var. Güzel. Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Şimdilik kısa bir vlog oldu. 16 dakika fazla geçti 10 dakikayı. Videomuz burada bitiyor. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.